3 yıl önce Fransa'nın başkenti Paris'te yaşamaya başladım. Fransız kaldığım çok şey oldu. Yılmadım, öğrendim. Aynı yolun yolcusu yakın arkadaşım Le Kameraman Kemal Mercan'la
Onun panını kendimiz yaparız içeride.
YouTube kanallarının keşmekeşinden yakınırken biz neden yapmıyoruz dedik. Ve size janti bir kanal sunmaya karar verdik.
Çekerek. Böyle bir şey olabilir mi amına koyayım? Ne? Tamam. Tamam söylemiyorum, söylemiyorum. Gel aşağı hadi çekelim şunu gel. Hadi gel. Hop çık yukarı çık. Bak tepesinden tepesinden bak.
Çıkılacak her yere çıktık. Yaşarken deneyimlediğimiz duygusallığımızı sizden sakınmadık.
Sağlığınıza.
Dilimiz döndüğünce anlattık.
Çocukları buradan sonrasını izletmeyin bence.
İnilecek her yere indik. Dibin dibine vardık. Varsın düştü desinler dedik. Anlattık, paylaştık. Paris'in gündüzünü gecesine kattık. Ve huzurlarınızda Çok da Turistime. Pek yakında YouTube'da.